Merhaba, ben İnci Nur Özçiloğlu, Rim Dokuma'nın genel müdürüyüm. Rim Dokuma 2016 yılında babam tarafından kurulan dokuma tezgahlarıyla başlayan bir firma. Rim Dokuma olarak mamul çıkışlı eşarp, şal, fular ve benzeri mamul ürünler üretmekteyiz. Ham kumaş, baskı altı, baskılı, desenli, düz boya gibi eşarp şalla oynayabildiğimiz kadar oynayıp mamul halde müşteriye sunmaktayız. Ürettiğimiz eşarp şalları Bursa Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan 2 adet dükkanımızda satmaktayız. Türkiye'nin 81 iline toptan satışımız mevcuttur. Birkaç ülkeye de ihracatta bulunmaktayız. Rim Dokuma son bir yılda kendi bünyesine 6 tane daha geniş, 4 tane dar tezgah ekleyerek daha da büyümekte. Son 6 ayda kendimizden ürün olarak çıkışlı konfeksiyonumuzu kurmuş bulunmaktayız. Tabii ki bu başarımız sadece Türkiye için de yeterli gelmediği için bu başarımızı Orta Doğu, Avrupa gibi ülkelerle taçlandırmak istediğimiz için UTEP'le tanıştık. UTEP'in zaten ismi bize çok inanılmaz hitap ettiği için ilk önce bir toplantısına katılmak istedik. İlk gittiğimiz toplantıda üye olduk. İnanılmaz bir hava vardı. Yani kahvaltıda buluştuk. Hatır gönül kırılmasın diye oturur kalkarım diye düşünmüştüm. Ama sonra herkes birbiriyle iş yapma içinde, herkes büyütme içinde böyle dertleri başka olduğunu gördüm. Sürekli telefonumuz, kapımız sürekli UTEP tarafından çalınıyor. Yurt dışı ziyareti olacak, işte kahvaltı olacak, akşam yemeği olacak, fuar olacak. Sürekli yeni bir fikir, yeni heyecan. Da sürekli kapımız çalınıyor. Daha da büyümeye devam edeceğimizi düşünüyorum UTEP'le. UTEP'le tanıştığım için çok mutluyum. UTEP ailesinin vizyonu inanılmaz geniş ve bizi de bu aileye kabul ettikleri için çok teşekkür ederim. Onlarla birlikte firmamızın bir bu kadar daha büyüyeceğine eminim. UTEP ailesine çok teşekkür ederim.